Öncelikle hayırlı olsun. Başkanımızın selamını getirdik sizlere.
KONYAALTI Belediyesi ilçede ikamet eden yeni doğan bebekler için hazırladığı destek paketlerini ailelere ulaştırmaya devam ediyor. Halk masaya ulaşarak destek paketi talep eden vatandaşlara hızlı bir şekilde dönüş yapan belediye ekipleri kendilerine ulaştırılan adrese destek paketlerini teslim ediyor.
Selamını getirdik sizlere. Şöyle teslim edelim paketinizi.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hazırlanan bebek yardım paketinde ıslak mendilden ateş ölçere, bebek bezinden şampuana kadar bir bebek için gerekli olan hemen hemen tüm ürünler yer alıyor. Paket içerisindeki tüm ürünlerin tamamen doğal ve bebeklerin kullanımı için uygun olduğu bildirildi.
Sağ olun.
Semih Esen Bey'e çok teşekkür ediyorum böyle bir konsept yaptığı için.
Göreve geldikleri günden bu yana yeni doğan bebekler için bu uygulamayı yaptıklarını ifade eden KONYAALTI Belediye Başkanı Semih Esen, söz konusu bebekler ve çocuklar olduğunda bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Onlar bizim için her zaman en önemli noktada yer alıyor. Ailelerinin onlar için ilettikleri taleplere de en hızlı şekilde dönüş sağlayarak taleplerini yerine getiriyoruz şeklinde konuştu.